Cahiline sohbet etme, başına bela açar. Şeytanla arkadaş olur, kendi yoluna çeker. Salar seni bir belaya, kendisi uzak durur. Ömür boyu yakar seni, gözünden yaşın döker. Yavrum aman. Gözünden yaşın döker, döker. Gözünden yaşın döker. Aslında paranın iyi bir türküsü var da o para türküsünü okuyacağım. Abu Divan'ı okuyalım, evet. Sağ olun. Sarılır senin boynuna, hele dostuma bakın. Günden güne dostu kurar oluyor sana yakın. Ne söylese ne konuşsa ona aldanma sakın. Yüzün döndün sırtın vurur arkadan biçer seni. Aman aman. Arkadan biçer seni. Arkadan biçer seni. Çok yaşa, çok yaşa.
Şair Şahin Yıldız'a teşekkür ediyoruz. Aşık Yüksel Öztürk, Kars Kale Yolu Çay Evi'ndeyiz. Yanımızda şair Şahin Yıldız var.
Çok teşekkür ederiz. Herkesin eğlencesi bol olsun. Dinleyen kardeşlerimiz, atamız da Dede Korkut'tan bugünümüze gelen şairlerimizi, ozanlarımızı bizler canı gönülden seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Her konuda destekliyoruz.
Ozan Yüksel der ki kardeş düşünmedin sonunu.
Herkesin yüreğine sağlık.
Ağlamadın hiç Mevla'ya, sen açmadın elini. Acel geldi şimdi alır baksana ki canını. Tövbeye zaman kalmadı inan iş işten geçer. İş işten geçer. İş işten geçer. Ozan Yüksel düşünmedin sonunu. Ağlamadın hiç Mevla'ya, sen açmadın elini. Şimdi Azrail geldi bak alıyor canını, tövbeye zaman kalmadı inan iş işten geçer. Şimdi demin sağ olun var olun. Değerli dostumuz başlayalım sazımıza.
Kars'ta eskiden beri süregelen kahvehanelerde aşık dinletisi geleneği devam ediyor şu anda.
Bizim karşımızda yine değerli hocalarım bir aşık meymanı vardı.
Teşekkür ediyoruz şair Şahin Yıldız bu programı düzenledi.
Aşık meymanı vardı. Aşık meymanı da süper bir aşık idi. Böyle sazın başına para geldiği zaman hemen başlardı.
Allah rahmet eylesin. Tarık.
O para türküsünde ben sizlere onunla bir yad etmiş olayım ki aşık meymanı.
Paru, Paru, Paro.
Paro. Evet.
Yine geldin kondun sazın başına, sen gidersin her milletin hoşuna. Kırk sene de babam düştü peşine, sülalemi yakan düşmanım sensin Pero.
Pero, pero.
Pero, Pero, Pero. Vay zalim Pero, Pero, Pero. Ah zalim Pero, Pero. Kırk senede babam düştü peşine, sülalemi yakan düşmanım sensin Pero. Pero, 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 Pero. Vay zalim Pero. Parasızın kimse gitmez izine, parasızın kimse bakmaz özüne. Evde bile avrat bakmıyor yüzüne, sevilip sayılan cananım sensin Pero. Pero, Pero, Pero.
Pero, pero.
Vay zalim Pero. Pero, Pero. Vay zalim Pero. Geceli gündüzlü nara atarım, alır kurban menzillere yeterim. Bu gece olmasa bu nerede yatarım, yatağım yorganım döşeğim sensin Pero. Pero, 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 Pero. Vay zalim Pero.
Günümüzde de çok lazım.
Mehmanıyım darılmadım küsmedim, hep konuştum azsa kurban susmadım. Bayram geldi tavuk bile kesmedim. İnan ki kurbanım hepsi sensin Pero, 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 Pero.
Ya Mustafa.
Kurbanım Pero.
Mustafa Bey geldiler. Mustafa Kurtbaş.
Evet öyle söylemiş Aşkı Mevlam Usta'ya.
Hey Şahin abi.
Allah'tan kanı kanı rahmet diliyorum.
Gelesin resmi
Bir türküde Azerbaycan'a doğru gidiyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz?
Ceza o zaman ben
Elesker Usta'dan veya Azaplı Mikail'den bir türkü okuyacağız ki Azaplı Mikail çok yaralı bir aşık.
Kale Yolu Çay Evi'nden Ayhan Demiral ekranlarınızda.
Elesker Usta da öyle bir yaralı bir aşık. Bakalım Azaplı Usta'dan bir türkü okuyalım. Bunu da hepinize armağan ediyorum.
Kale Yolu Çay Evi Kars'ta aşıklık geleneğinin kahvehane kültürlerini devam ettiriyor, yaşatıyor.
Çok kıymetli hocalarımıza armağan ediyoruz.
Ayhan Demiral'a teşekkür ediyoruz.
Azerbaycan, Azerbaycan bizim için çok önemlidir, çok önemlidir.
Sağ olun.
Bakalım Azaplı ne diyordu? Ne diyordu Azaplı?
Var ol aşık, var ol.
Ay koca kartayım ne getirsen. Bağlar boynunda boynunda ya boynundan ya boynundan ya boynunda. Ay bala gördüm anası var. Ağlar koynunda koynunda ya koynundan ya koynundan ya koynunda. Koca kartal ne gedirsen?
Mustafa Baş, Kars Güvercin Kuş dernekleri var.
Dağlar koynunda koynunda. Bala gördüm anası var. Ağlar koynunda koynunda.
Yakında Mustafa Bey'in kuşlarını da çekim yapacağız. Bir birkaç sene önce çekmiştik.
Ayşe mamalayı saralıktı. Ay gül üstünü karalıktı. Leyli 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 leyli. Ay koca bakmayın kocalıktı. Bağlar koynunda koynunda ya koynundan ya koynundan ya koynunda.
Life Forke, selamun aleyküm, aleyküm selam. Gönül Karlıdere, of amcam demiş.
Ay azabli dile gelmez. Geçen geçti ele gelmez. Leyli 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 leyli. Ay uçtu bülbül güle gelmez. Bağlar koynunda koynunda ya koynunda ya koynunda ya koynunda.
Deniz Güven, nerede Çobanoğlu diyor. Allah rahmet etsin. Çobanoğlu'yu da rahmetle anıyoruz.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. İsteğiniz olursa başımın üzerine. Elesker Usta bir toydan gelir, eve gelir, eve gelir. Elesker Usta, Ay Elesker der,
Aleykümselam Tülay abi, ne yapsın?
Vay
yedi işin senin
Hayırlı
Süleyman Baba.
olsun annesi.
akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Öyle.
Şahin'im nasılsın? Sağ olasın Süleyman.
Günü neyi geçti, toyu neyi geçti ana diyor.
Kadir abi iyi eğlenceler.
Teşekkür ediyorum.
Ana çok da para aldım diyor. Ay Elesker, yavrum parayı da iyi aldın diyor. Bana bir tarif desene hanım diyor. Her şey öyle koca tarifler söylürsen bana niye bir tarif demirsen deyince anası o anda Ay Elesker oğlum şu evin barkın halini görüyor musun? Şu evin barkın haline bak, ona göre hanıma bir tarif diyesin. Ee, Elesker bir taraf ana bir taraf hanım. Ulan nasıl edeceğiz şimdi? Bakalım Elesker ne derdi hanımına?
Ala gözü nazlı dilber, ala gözü nazlı dilber, halından haberin var mı? Memeler çıkıp köynekten, tulumdan haberin var mı? Tulumdan haberin var mı?
Yeğenim çay verir misin?
Balam balam benim balam, balam balam canım balam, tulumdan haberin var mı? Tulumdan haberin var mı?
Hele
Böyle söyleyince dedi ki Ayar asker düzgün bir şey danış, bu ne biçim
Hele
Şahin, Şahin abi de şiir yazıyor.
danışmak aldı aldı el asker.
Nedir abi?
Şair Şahin Yıldız'a bu programı organize ettiği için teşekkür ediyoruz.
O zaman ki geldim size, mail oldum ela göze, zibilim çıkıp dize, külünden haberim var mı, külünden haberim var mı?
Herkese güzel eğlenceler olsun dostlar.
Zibilim çıkıp dize, balam
Teşekkür ediyoruz sayın şairimiz Şahin
Eyvallah.
balam benim
Yıldız.
Bütün en kötü günümüz böyle olsun.
balam, külünden haberim var mı, külünden haberim var mı?
Eğlenceli ve güzel olsun.
Aşıklık geleneğini yaşatıyoruz değil mi?
Aynen öyle, eskilerimizi, aynen biz kültürümüzü devam ediyoruz. Biz bu saatten sonra pop sanatçısı dinleyecek halimiz yok.
O zamanki geldim size, mail oldum ala göze, zibilim çıkıp güze, külümden haberim var mı, külümden haberim var mı?
Aha, anladım.
Turan abi teşekkürler.
Turan, evet, Turan Bey, Kale Yolu Çay Evi'nin işletmecisi, kendisine aşıklık geleneğini kahvehane kültürlerinde yaşattığı için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Turan abi.
Sağ ol Turan Bey, teşekkürler.
Sayın hoş geldiniz.
Bize böyle bir gün imkan
Ne yaptımsa
Mustafa Bey hoş geldiniz.
sağladığınız için teşekkür
Ulaştığınız
aldım heva,
ederim.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
çözülmüyor ki bu dava.
Görüşürüz. Eyvallah.
Ceyizin bir gollük tava, malından haberim var mı? Dedi Ayar Esker, babam gilden getirdim o ceyizle sana elə bir kayğanak yapacağım ki sekiz on yumurtada elə yek. Köye gittirken o zaman ceyiz aklına gelmişti.
Evet Deniz Güven, burası Kars. Kars'ta Kale Yolu Çay Evi'ndeyiz. Kars Kalesi'nin karşısında.
Çeyizinde kolluk tava, malından haberim var mı? Malından haberim var mı? Elesker gelir henekten, suyu kurtarıp kürekten. Memeler çıkıp köynekten, tulumdan haberim var.
Değerli aşığım, yüreğine gönlüne sağlık. Baran Bey de bizler şereflendirdi. Çok teşekkür ederiz. Çok değerli kardeşimiz.
Eyvallah.
Şehrimizin güzel esnaflarından iyi bir arkadaşım. Mümkünse senden çok değerli bir şiir istiyoruz.
Tamam, okuyalım sana.
Ben de onu Allah nasip ederse değerlendireceğim.
Çok teşekkür ederiz Bedri abi. TikTok'ta bizi takip ederlerse seviniriz. Şahin Yıldız otuz altı otuz altıyı kullanıyorum.
Şahin Yıldız'ı TikTok'tan takip edin arkadaşlar. Şahin Yıldız otuz altı otuz altı.
otuz altı otuz altı.
Hangi şiir istiyorsun?
Usta kafasına göre söyleyecek bir şiir.
Seneler boyunca, yıllar boyunca seslendim, bağırdım sana sevdiğim. Yaktın beni ateşine doyunca, koydun beni yana, yana sevdiğim.
Ha.
Duydum ya dellere olmuşsun gelin, yüzüklü parmağın, kınalı elin. Ölürsem toprağın, kalırsam senin, hani söz vermiştin bana sevdiğim, bana sevdiğim. Koydun yüreğime eğlenmez dağı, bir zaman olmuştum derdim ortağı. Giydin gelinliği aldın duvağı, kimler yaktı elem gına sevdiğim. Koydun yüreğime eğlenmez dağı, bir zaman olmuştum derdim ortağı.
Evet, şimdi Çobanoğlu'ndan söyleyecek şimdi.
Giydin gelinliği aldın duvağı, kimler yaktı elem gına sevdiğim, gına sevdiğim. Ben Ozan Yükselim nasıl gülerim, gözlerimden akar yaşlar silerim. Yine sana mutluluklar dilerim, gidip de kurasın, kurasın bina sevdiğim. Evet kıymetli dostlar,
Şairde ozan olan
Çobanoğlu.
baş üstüne bir bir Çobanoğlu okuyalım.
arkadaşımız için çok teşekkür ederiz. Can arkadaşım
Eyvallah. Dinleyici dostlarımıza teşekkür ediyoruz
Deniz Güven'e geliyor Çobanoğlu
için çok teşekkür
hepinize.
türküsü.
ederim.
Sevgili gençlerim, saygılar, sağ olun. Bakalım Çobanoğlu ne demiş, rahmetle anıyoruz. Neyine güvenim yani dünyanın, Kerem'i yandırıp kül etmedi mi? On bir ay bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? Aman efendim, vay fani dünya.
Deniz Güven'e geliyor Çobanoğlu türküsü Almanya'ya ve kendisine selamlar.
Üniversitesi'nde açıkta profesörler ve dekan arkadaşım olan Yalçın Bey de burada.
Bülbül aşıktı gonca güllere,
Yalçın Bey.
arzunu söyler de sen yerlere.
Yalçın Bey benim arkadaşım değerli arkadaşlar. Kafkas Üniversitesi'nde öğretim üyesi kendisi.
Mecnun Leyla için düştü çöllere, Ferhat'a dağları yol etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. Paran olan yatan karı, dağların yatan karı, yiğidi
Ha.
Yedi öldürür, akşamdan öldürür.
töz öldürür akşamdan yatan karı.
Bu da benim arkadaşlarımdır.
Çoban oğlu yaram döndü çibana, kurduğum bağlarım oldu bir anayı.
Mustafa Kurdaş, Kafkas Haber Ajansı'nın yöneten değerli arkadaşım Bedir Bey.
Kardeşi Yusuf'u attı zindana,
Burada yüzünü saklıyor arkadaşlar.
kaderimi sırdana kul etmedi mi?
Korkunç bir TikTokçu. Vallahi çok korkunç bir TikTokçu.
Kardeşi Yusuf attı zindana, kaderi Mısır'da kul etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. Çobanoğlu yaram döndü çibana, kurduğum bağlarım oldu virana. Kardeşi Yusuf attı zindana, kaderi Mısır'da kul etmedi. Şimdi büyükler bu bir cümle söze baktığımız zaman öyle ya. Kardeşi Yusuf attı zindana, kaderi Mısır'da kul etmedi. Evet.
Aşık Almanya'da Oktay Güven bir gurbet türküsü.
Evet.
Deniz Güven. Almanya'ya selam.
Eyvallah, Almanya'ya selam olsun.
Deniz Güven'e geliyor gurbet türküsü. Bütün gurbetçilere selam. Mustafa Kurdaş'a selamlar.
Aldı gitti bakın gurbet Almanya'ya selam olsun. Yüreklerde baksam bin dert, Almanya'ya selam olsun. Avrupa'ya selam olsun.
Deniz Güven'e geliyor gurbet türküsü.
Gurbet, gurbet, işte gurbet, Almanya'ya selam olsun. Sormayın yürekler yara, dayım giydim kurbayım karayı. Orada olan can dostlara Almanya'ya selam olsun. Gurbet, gurbet, ora gurbet, Almanya'ya selam olsun.
Turgay'a da selam.
Ayrılamam canan dosttan, gül getirdim deste deste. Serhat baksan, Serhat Kars'tan Almanya'ya selam olsun. Bahar mı tez geldi, yaz mı tez geldi, ne çabuk ağardı siyah saçlarım.
Vay! Vay! <laughs>
Yoksa dünya zevki bize az geldi, ne çabuk ağardı siyah saçlarım.
Hepimize
Ah inci dişlerim,
Bedir Bey'inki de beyazlamış.
ne çabuk ağardı siyah saçlarım.
Bülent, Bülent çayları gönder.
o Mavili Süleyman Bulut'a da söyle. Süleyman Bulut'a gelsin.
Böyle kaderine boyun büken mi oldun, gözlerinden yaşlar döken mi oldun? Her daim çileyi çeken mi oldun? Ne çabuk ağardı siyah saçlarım, ah inci dişlerim.
Var ol, var ol aşk.
Reyhanı gönülde bak neler gezer, akar gözlerinden bak yaşlar süzer. Aynı baksan yüksek palan dökene benzer. Ne çabuk ağardı siyah saçlarım, ah inci dişlerim de dişlerim.
Arya Temizlik'ten Süleyman Bulut'a gelsin sıradaki parça.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyisin inşallah değil mi? El gözünde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben yeri közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Gençler bu size de gelsin.
<laughs>
Benim yüreğimde derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım.
Beni çekme de.
Ben gündüzler susar gece ağlarım.
Say verdiğimi çekme ama da.
Benim neler çektiğim.
Turan, Turan abinin hizmeti çok büyük.
Ayıp olmasın.
Değerli TikTok arkadaşlarımız. Bizim kahrımızı çok çekiyor.
Tavla da beni yendi ya.
Tavlada evet bizim gazetecimiz Bedri Bey'i arkadaşım, Kafkas Haber Ajansı yöneten değerli yöneticisi Ferdi Bedri Bey buradan onu selamlıyoruz devamlı.
Ben kimine kışım kimine yazım. Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz kuşum.
Bizim de ağrımızı çok çekiyor.
Benim neler çektiğimi kim bilir. Benim yüreğimde derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler susar gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben maksudum yüreğimde yaram var. Bu yarayı söndürmedi olan kar. Benim sessiz sessiz ahuzarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir.